Sevgili öğrencilerim, sorumuza geçmeden önce Kahramanmaraş Doğru Adım V I P olarak sınava hazırlık öğrencilerimiz bu yazı mutlaka boş geçirmesinler. Biz de ücretsiz yaz kampı düzenliyoruz. Ücretsiz yaz kampına katılmak için lütfen bizimle irtibata geçebilirsiniz. Şimdi sevgili arkadaşlarım, türev, e, f'in türevinde şöyle bir durum söz konusu. Kök x'in türevini e, ezberleyebilirsiniz veya şöyle de yapabilirsiniz. F türev x eşittir diyorsun. X üzeri bir bölü iki artı x üzeri bir bölü üç olarak ben bunu kök dışına çıkarıyorum. Daha sonra bu bir bölü ikiyi ön tarafa çarpan olarak alıyorum. bir bölü iki çarpı x'in üzerini bir azaltıyorum. bir bölü iki eksi bir yazıyorum. Artı aynı şekilde bir bölü üçü ön tarafa çarpan olarak alıyorum. X'in üzerini bir azaltıyorum. bir bölü üç eksi bir yazıyorum. bir bölü iki çarpı burası e, gördüğünüz gibi x üzeri eksi bir bölü ikidir sevgili gençler. Artı bir bölü üç çarpı x üzeri eksi iki bölü üçtür arkadaşlar. İster bunu ezberleyin, isterseniz de hani ezberlerseniz de şöyle yapacaksınız. bir bölü iki kök x diyeceksiniz, tamam mı? Bunun için. Bunun için ezberlemenize gerek yok. Bana zaten f türev biri soruyor. O zaman x gördüğümüz yere ne yapıyoruz? Biz bir yazıyoruz. bir yazdığımızda bir bölü iki, birin bütün kuvvetleri birdir. Artı bir bölü üç, birin bütün kuvvetleri yine birdir arkadaşlar. Bunu da topladığımız zaman cevabımız ne gelecek? beş bölü altı gelecektir.